Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu ekran kartının kaç GB olduğunu nereden bakarız ve RAM'in kaç GB olduğuna nereden bakarız, sürümümüze nereden bakarız. İlk önce ekran kartıyla başlayalım. Başlat yerine geliyoruz. DX Diag açıyoruz. Ekran kartının tüm bilgileri burada yazıyor gördüğünüz gibi. Ben de 1.300 MB diyelim. Yani 1 GB 300 MB ekran kartı var. Bendeki bayağı kötü laptop olduğu için. Intel'in HD Graphics. Şimdi RAM'e bakalım. RAM veya işte sistem sürümümüz kaç bit falan. Bilgisayarınıza geliyorsunuz. Özelliklere tıklıyorsunuz. Böyle gelirse bunu kapatın. Böyle olmadı değil mi? Ondan sonra gelin yine başlat yerine bilgisayar yazıyor. Windows 7 için bu. Özellikler deyin. Büyütün ve karşınıza RAM ve sisteminizin yazılımı falan. Gördüğünüz gibi 32 bit 4 GB RAM var. Kullanılabilir miktar 2.91 diyor. İşlemcim de burada. Intel Core i5 2.53 GHz. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki video, yani yeni bir video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. En az 15 like falan bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.